Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz kadife ipten çocuklar için T patiğimizin yapım aşamasını paylaşacağım. Benim hazırlamış olduğum T patik 30 ve 31 numaralar için. Ben bu T patiği 6 yaşındaki kızım için hazırladım. Bunun için gerekli malzemelerimiz de 1 adet 100 gramlık kadife ip. Benim kullandığım kadife ipin markası ve gramajı. 100 gramlık bir kadife ipten 30-31 numaraya kadar böyle bir patik elde edebiliyorsunuz. Daha büyük numaralar için mutlaka 2 paket kadife ip almanız gerekiyor. Kadife ip için de ben 4,5 numara şiş kullandım. Ve patiğimizin ayakta duruşu. Kızıma mankenlik için teşekkür ediyorum. Şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Buradaki başlama sayısını daha fazla yaparak daha büyük bir patik elde edebilir, daha az yaparak daha küçük bir patik elde edebilirsiniz. Yani istediğiniz şekilde bu T patiği ayarlayabilirsiniz. Hem yapım aşaması çok kolay hem de gerçekten çok kullanışlı. Birçok ilmek alma tekniği var arkadaşlar. İstediğiniz herhangi bir ilmek alma tekniğini uygulayabilirsiniz. Ben başlamadan önce şöyle 1-1,5 metre kadar fazlalık bırakıyorum. Ve elimle böyle bir ilmek oluşturuyorum. 2 adet. Ve bunları 1, 2 diye sayacağım. Yani bunları da her birini bir adet ilmek olarak sayacağım. Şimdi baş parmağımı ve işaret parmağımı kullanıyorum. İpleri bu şekilde aldım. Baş parmağımın altta kalan ipi, işaret parmağımda da üstte kalan ipi alıp ilmek oluşturuyorum. Tekrar göstereyim bakın, baş parmak ve işaret parmağı kullanıyorum. Baş parmağımda altta kalan ipten, işaret parmağımda da üstte kalan ipten alıp ilmek oluşturuyorum. Toplamda ben 30 adet ilmek oluşturacağım. Çok sıkı sıkı yapmıyorum. Çok gevşek de değil. Orta kararda ilmekler alıyorum. Toplamda 30 adet olacak. 30 adet ilmeği oluşturduk. Şunu da söyleyeyim, 5 yaşından 8 yaşına kadar 30 ilmek yeterli geliyor arkadaşlar genelde. Ama çocuğunuz biraz topluysa bunu 2 ilmek fazla ya da 4 ilmek fazla yapıp ya da daha zayıfsa çocuğunuz 2 ilmek az ya da 4 ilmek az şeklinde arttırıp çoğaltabilirsiniz. Ben 6 yaşındaki kızım için 30 adet ilmekle başlıyorum. Eğer 6 yaşında çocuğunuz çok zayıfsa 2 ilmek düşürüp 28'de ya da 26 ile başlayabilirsiniz. Ya da daha tombiş bir ayağa sahipse 2 ilmek ya da 4 ilmek fazla yapabilirsiniz. Bunu da bu şekilde ayarlayabiliriz. Şimdi örmeye başlayacağız. Bu kadife tüylü iplerin tam detaylı göstermek pek mümkün olmayabilir. Ama şunu söyleyeyim, normal şiş ile örülen örgü. Hatta şöyle bir güzelliği var. Hatayı kesinlikle göstermiyor. Yani istediğiniz şekilde örebilirsiniz. İsterseniz haroşa, isterseniz düz. İlk ilmeği örmeden alıyorum. İkinci ilmeği bakın şöyle şişi ilmeğin içinden geçirdim. Bu üstte kaldı, bu altta kaldı. İpim burada alttan yukarı doğru doladım ve bu tarafa aldım. Tekrar aynı işlem, alttan yukarı doğru bu tarafa doğru çıkardık. Toplamda 30 ilmek dedik. İlmek sayısını unutmuyoruz. Her sırada aynı olacak. Bu ilmeklerin olduğu şiş üstte kalıyor. Diğeri altta kalıyor. İpi de alttan yukarı doğru doladım ve ilmeği aldım. Düz örgü tekniği de uygulayabilirsiniz ya da hep aynı noktadan alarak haroşa tekniği de uygulayabilirsiniz. Bu modelde haroşa tekniği daha kolay olduğu için, yani sıraları karıştırma ihtimali olduğu için ben hep haroşa tekniği uyguluyorum. Şimdi sıra sonuna kadar bu ilmekleri alıyorum. Videoda tam belli olmayabilir ama elinizde daha kolay anlaşılıyor arkadaşlar ilmekler. İkinci sırayı da tamamladık. Şimdi üçüncü sıraya geçiyoruz. Yine ilk ilmeği örmeden alıyorum. Tüm sıralarda işlem aynı. İlk ilmeği örmeden alıyoruz ve ben haroşa tekniği uygulayacağım. Yani hep aynı yöne aldığım zaman haroşa tekniğini uygulamış oluyorum. Yine bakın ilmeği şişi buradan geçirdim. İlmeklerin olduğu şiş üstte kaldı, diğeri altta kaldı. İpi de alttan üste doğru doladım ve aldım. Haroşa tekniği de bu. Yani isterseniz bu tarafa da alarak devam ettirebilirsiniz. Hep aynı yöne aldığınız zaman haroşa tekniği oluyor.
İlmeklerin olduğu şiş üstte kalıyor. Diğer şiş altta. İpi de alttan üste doğru doladım aldım. Kolay olduğu için ben bu tekniği tercih ediyorum. Daha kolayınıza gelen bir model varsa onu da uygulayabilirsiniz. Her bir ilmeği bu şekilde alarak ilerliyoruz. Sıra sonuna kadar geldim. Her sırada ilmek sayım 30. Şimdi bu sırayı da bitirdik. Şimdi devam ediyoruz. Yine ilk ilmeği örmeden alacağım. Düz olarak şişe geçirdim. Diğerini yine aynı teknik üzerine. İlmeklerin olduğu şiş üstte kalıyor. Diğeri altta. İpi de alttan üste doğru doladım, aldım. Şimdi bu bölümünü böyle bu şekilde örüyoruz. Toplamda kaç sıra olacak derseniz sırası belli olmadığı için arkadaşlar şöyle göstereyim ben size. Burayı ben 10 santim kadar örüyorum. Yani 4 parmak da diyebiliriz. Şöyle şişle birlikte 10 santim ya da 8 santim civarı oluyor. Yani bu bölümü istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Daha böyle bot kıvamında olmasını istiyorsanız 10-12 santime kadar örebilir. Ya da daha böyle çorap tarzı olmasını istiyorsanız 8 santime kadar da yeterli gelecektir. Şimdi bu teknik üzerinden ben böyle bu kenar bölümünü büyütüyorum arkadaşlar. Patiğimizin bu bölümünü 8 ya da 10 sıra şeklinde örüyoruz. Şöyle 4 parmak boyutunda da örebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Şimdi kesme işlemi uygulayıp orta bölümü tamamlayacağız. 8 buradan kesiyorum. 8 de buradan ve ortada toplamda 14 adet ilmeğim kalacak. Bu çocuğunuzun ayağına göre değişiklik gösterebilir. Yani 14 ilmek, ortada kalan ilmek çok büyük gelirse 12 ya da 10 ilmek de yapabilirsiniz. Ya daha küçük gelirse 16 ilmeği de çıkartabilirsiniz. Şimdi keserek başlayacağım. İlk ilmeğim burada. 2 ilmeği birlikte alıyorum. Yine haroşa tekniği ile kesme uygulayacağım bakın. Birinci ilmeğim, ikinci ilmeğim. 2 ilmeği birlikte alıyoruz. İpim burada. Yine alttan üste doğru ipi çıkardım. Bakın iki ilmeği bir ilmeğe düşürdüm. Bu ilmeği tekrar buraya takıyorum. Yine bakın 1, 2. 2 ilmeği alıyoruz.
2 ilmeği aldım. Tekrar bir ilmeği düşürüyorum. Alttan üste doğru doladım. 2 ilmeği bir ilmek yaptık. Şimdi 2 adet ilmek kesmiş olduk. Tekrar bunu bu tarafa takıyorum. Yine 2 ilmeği birlikte alıyoruz. Alttan üste doğru ipi doladım. Tek ilmek olarak aldım. 3 adet kesme işlemi uygulamış olduk. Bakın böyle düz olarak burası da ilerliyor. Devam edelim. Bakın 1 2 2 ilmeği buradan bu şekilde alıyorum. Alttan üste doğru ipi doladım. İkisini tek aldığımda bir adet ilmek daha düşürmüş oluyoruz. 7 ve 8. ilmekteyim. İkisini yine tek seferde alıp bir ilmeğe düşürdüm. Şimdi son bir tane kaldı. Ve 8 adet kesme işlemini tamamlamış olduk. Şimdi örmeye devam ediyorum. Şimdi bu tarafa giderken kesmemiz mümkün olmayacağı için buraya kadar örüyoruz. Yine bu taraftan kesme işlemine başlayacağız. O yüzden bir sıra burayı fazladan örmüş olacağız. Sıra sonuna kadar örme işlemini uyguluyorum. Sıra sonuna kadar ördüm. Şimdi burada da yine 8 adet kesme işlemi uygulayacağız. Buradakiyle birebir aynı. Yine 2 ilmeği birlikte alıyorum. Bir ilmek olarak çektik aldık. Bu ilmeği tekrar bu tarafa takıyoruz. 2 ilmeği bir ilmek olarak aldık. Bu ilmeği tekrar bu tarafa takıyoruz. 2 kesmiş olduk. 3 4 5 6, 7 ve 8. kesme işlemi. Şimdi arada kalan 14 ilmeği yine haroşa tekniği ile örüyoruz. Evet, sıra sonuna kadar geldim. Ortada kalan ilmek sayımız 14. Yine burada uyguladığım işlemle haroşa tekniği ile bu bölümü devam ettiriyorum. Buradaki uzunluğu da yine çocuğunuzun ayağına göre ayarlayabilirsiniz. Tam bir sıra vermem mümkün değil arkadaşlar kadife ipten dolayı. Şöyle çocuğunuzun ayağına göre ortalama böyle 1,5 karış kadar genelde yeterli geliyor. Bu bölümü de istediğiniz kadar uzun ya da kısa yapabilirsiniz. Yine haroşa tekniği ile örmeye devam ediyoruz. Burayı da ben bu şekilde örerek uzatıyorum. Daha sonra birleştirme işlemini göstereceğim. Evvela kesme işlemi, daha sonra birleştirme işlemi olacak. Orta noktayı da örüp büyütüyorum. Belli uzunlukta örme işlemini gerçekleştirdim. Şöyle 1,5 karış kadar oldu arkadaşlar. Bu bölümü tamamen çocuğunuzun ayağına göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi kesme işlemi uygulayacağız. Daha sonra da birleştireceğiz. Kesme işlemini buralarda uyguladığımız işlemle birebir aynı. 2 adet ilmek alıyorum. Birinci ilmeğim, ikinci ilmeğim, ikisini bir aldım. İpini alttan üste doğru çıkardım. 2 ilmeği bir ilmeğe düşürdüm. Tek ilmeği tekrar bu tarafa alıyorum. 1, 2, 2 ilmeği alıyorum. Bir ilmeği düşürdüm. Tekrar bu tarafa geçirdim. 1, 2, 2 ilmeği aldım. Tek ilmeği düşürdüm. Tekrar bu tarafa geri aldık ilmeği. Kesme işlemini bu şekilde uyguluyorum.
Sonuna kadar kesme işlemini uyguladık. İlmeğim burada. İpi buradan kesiyorum. İsterseniz burada fazlalık ip de bırakabilirsiniz. Birleştirmede kullanmak için şöyle 2 karış kadar fazladan ip bırakalım. Birleştirmek için kullanalım. İlmeğin içinden kalan ipi çektik ve bunu buraya bağlamış olduk. Patiğimizin diğer eşini de birebir aynı şekilde oluşturuyoruz. Ben birleştirmek için böyle bir yün iğnesi kullanıyorum. Siz isterseniz ince iğne iplikle de birleştirebilirsiniz. En başta başladığım ipim vardı. Bunu değerlendireceğim. Patiğin istediğiniz herhangi bir yüzünü kullanabilirsiniz. İki tarafı da aynı. Evvela bilek bölümünü birleştiriyoruz. Daha sonra ayak ucu bölümünü birleştiriyoruz. Tam karşılıklı denk getirip dikiyoruz. Bu bölümü birleştirdikten sonra ipi bağlayıp keseceğim.
Kalan fazlalığı da iç tarafına gizleyebiliriz. Onu da hemen göstereyim. Tüylü ip olduğu için zaten belli olmayacaktır. Arasından yürütüp böyle gizlemiş olduk. Şöyle biraz çekip fazlalığı keselim. Daha sonra böyle düzelttiğimizde kaybolacaktır. Şimdi bu tarafı birleştireceğiz. Birleştirmeye buradan başlamıyorum arkadaşlar. Bazen kayma yapabiliyor. Bunun olmaması için şu noktadan, yani bileği birleştirdiğimiz noktadan başlayıp evvela bu tarafa doğru, daha sonra bu tarafa doğru birleştireceğiz. Yani her iki tarafta da ipi kesmiş olacağız. Burada zaten fazladan böyle bir, bir buçuk karış kadar ip bırakmıştık. Şimdi bu noktadan başlayıp birleştiriyorum. Tam karşı noktaya batıyorum. Bu noktaya kadar birleştiriyorum. Buradan başlayıp bu noktaya kadar birleştirdim ve ipi buradan bağladım. Şimdi buradan itibaren bu bölümü birleştireceğim. Tam topuk noktasından ipi buraya sabitliyorum. Böyle düğüm oluşturacağım. Şu noktadan tam karşılıklı dikmeye başlıyoruz.
Buradan itibaren devam edip buraya kadar dikiyorum arkadaşlar. Bu tarafı da birleştirme işlemini tamamladım. Birazcık fazlalık bıraktım. Bunları iç tarafına gizleyeceğim. Ve patiğimizin kullanacağımız tarafı bu tarafı olacak. İki tarafı da zaten aynı. Bu taraftan diktiğimiz için biraz köşeli duruyor. Ama diğer tarafı çevirdiğimiz zaman daha güzel duruyor. T patiğimizin yapım aşaması da bu kadardı arkadaşlar. Üzerinde yazan yıkama derecesine göre makinede yıkayabilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.